Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle birlikte kendi çizgi çalışmamızı yapacağız. Bunun için sadece boş bir kağıda ve kaleme ihtiyacımız var. Pastel boyanızı, keçeli boyanızı ya da kuru boyanızı kullanabilirsiniz. Bu videoyu çekme amacım hepimizin farklı evlerde olsak bile aynı çalışmayı yapabilmemizi sağlamak. Şimdi kağıtlarınızı ve kalemlerinizi alın gelin ve hep beraber başlayalım. Ben çalışmayı keçeli kalemlerimi kullanarak yapacağım. Öncelikle kırmızı kalemimi elime alıyorum ve sayfanın en üst ve en alt kısmına zikzak çizerek aslında bir sınır belirliyorum. Şimdi siyah kalemimi alacağım ve eşit aralıklarla noktalar koymayı deneyeceğim. Bütün sayfayı noktalarla doldurduktan sonra çizgi çalışmamıza başlayacağız. Noktalarımızı koyduk. Hepsi aynı eşitlikte olmayabilir. Bazıları biraz uzun, bazıları biraz kısa olabilir. Hiç sorun değil. Şimdi farklı renkte bir kalemimizi alalım ve çalışmamıza devam edelim. Önce sayfamın en üstte, solda olan noktasına işaret koyuyorum. Çünkü bu nokta benim başlangıç noktam olacak. Daha sonra da aynı sıradan alttaki noktaya işaret koyuyorum. Çünkü bu noktada benim bitiş noktam olacak. Aralarındaki noktalara hiç dokunmadan en üstten en alta inmeyi deneyeceğim. Şimdi alttaki noktaya geldim. Bu noktadan da en alttan en üstteki noktaya çıkmayı deneyeceğim.
Bu şekilde. Şimdi bu sırayı tamamladık. Yan sıraya geçiyoruz. Burada ise daha farklı çalışacağız. Daha iyi görebilmeniz için kalemimin rengini değiştiriyorum. Kullanacağım noktaların başlangıcını ve bitişini işaretliyorum. Bu sefer bir nokta değil, iki nokta çalışacağım. Bunlar benim başlangıç noktalarım. Ve onun en altındaki noktaları da işaretledim. Bunlar da benim bitiş noktalarım. Şimdi çarpılar koyarak yukarıdan aşağıya doğru ineceğiz. Bu şekilde. Evet, bu sırayı tamamlamıştık. Yan sıraya geçiyoruz. Burada içinde çarpı olan kare yapacağız. Ben yine daha iyi görebilmeniz için kalemimin rengini değiştiriyorum. Başlangıç ve bitiş noktalarımı işaretliyorum. Öncelikle karemi yapıyorum. Ve çarpı işaretini yapıyorum. Sonra tekrar bir alt sıraya geçiyorum. Ama bakın çocuklar, buradan aşağıya inmedim. Burayı kullanmadım. Altını kullanacağım. Burayı boş bırakıyorum. Altına iniyorum. Burayı boş bırakıyorum ve altına iniyorum. Bu şekilde de bu sırayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi son sıramıza geçeceğiz. Son sırada da başlangıçta yaptığımız çalışmayı yapıyoruz. Ve tüm çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. Önce işaretimizi koyalım. Başlangıç noktam, bitiş noktam. Şimdi aralardaki noktalara hiç dokunmadan aşağıya iniyorum. Elimi hiç kaldırmadım. Geldim. Geri dönüyorum. Yine elimi hiç kaldırmadan ve bitirmiş oluyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi çalışmalar hazırlayabilirsiniz. Hepinizi çok özledim ve çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.